Sevgili kardeşim güzel bir şey söyledi. Onu ben biraz daha açacağım ama hayal satan bütün siyaset dünyası hayal satıyor zaten.
Hayal satıyor.
Tabii canım, birazdan konuşacağız işte o Suriye masallarını, Suriye'nin nasıl adım adım Irak olmaya götürüldüğünü, orada bir yapının nasıl oluşturulduğunu filan falan biraz sonra konuşacağız. Ben bu konuda çok uyardım. Ee, söylemiştim demeyi de çok sevmemekle beraber e, gene de söyleyeceğim. E, umarım haksız çıkarız. Benim gibi düşünenler haksız çıkarız. Şimdi ben hızla gene e, bir haftalık görünümü yapmak istiyorum.
Lütfen hocam.
E, çünkü bütün bu e, acayip acayip tartışmalardan <laughs> bence daha önemli şeyleri ıskalıyoruz. En azından böyle kısa kısa geçmeyi e, isterim.
Neler var?
Şimdi birincisi, bir kere e, geçtiğimiz günlerde yirmi beş Nisan'da hı hı.
Notlarınız neler?
Çanakkale Kara Savaşları'nın yıl dönümüydü. Yani dünyanın gördüğü en büyük direnişlerden bir tanesidir. Mehmetçiğin kahramanlığı, koskoca bir İngiliz imparatorluğuna ve yedi düvele karşı, hı hı. değil mi, başta o, o elli yedinci alay, o Mehmetçik, o Mustafa Kemal Paşa'nın oradaki tarih sahnesine çıkışı olağanüstü bir şeydir. Dolayısıyla e, bize bu gururu yaşatan, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşları ve o şehitlerimize, Mehmetçiğe e, rahmetle, onları rahmetle, sevgiyle, saygıyla, minnetle analım.
Anladım.
E, bir destandır Çanakkale Kara Savaşları. Tabii o vesileyle ben burada çok şey yaptım ama bir kişi bile yeni izliyorsa ona gene şey yapayım. Gene işte orada Anzaklar geldiler, anma yaptılar. Ki Anzak sözcüğü de onu çok bilen de yok. Nereden geliyor? Ee, Australian and New Zealand Army Corps. Onun kısaltılması. Yani Avustralya ve Yeni Zelanda e, ordu birlikleri, silahlı birliklerinin kısaltılmasıdır. Anzak. Sanki böyle bir e, etnisite veya şeymiş gibi düşünülüyor. Onun yani orada aslında Yeni Zelanda ve Avustralya askerleri. Şimdi e, böyle bir e, uydurma metin var. İşte Atatürk'ün efendim e, bu memlekette kanlarını döken kahramanlar. Hani kime? Bu Anzaklara. E, burada bir dost vatanın toprağında huzur içinde uyuyorsun, uyuyunuz. Bizim için Johnny'ler ile Mehmetler arasında fark yoktur. Hı hı. Asla böyle bir metin yok. Bu metin bir uydurmadır. Onu söyleyeyim.